Aziz kardeşlerim, Uludere anneleri şu anda cumamızda misafirimizler. Cuma'yı bizimle kılmaya gelmişler. Uludere'de mazlumen katledilmiş olan kardeşlerimizin yakınları, anneleri bunlar. Onlara hoş geldiniz diyorum. Safalar getirdiniz diyorum. Uludere son olsun diyorum. Bir daha asla diyorum. Yaşanmamalı diyorum. Allah Resulü Halid bin Velid'i Benu Cezime'ye göndermişti. Halid bir yanlış anlamadan dolayı bir gece yarısı Benu Cezime'yi bastı. Ve orada mazlum ve mağdur insanlar yanlışlıkla katledildi. Allah Resulü ertesi gün bunu haber aldığında iş işten geçmişti. Halid'i çağırdı. Halid geldi. Resulullah Halid'in geldiği taraftan yüzünü öbür tarafa çevirdi. Halid oradan geldi. Resulullah öbür tarafa çevirdi. Halid oradan geldi. Öbür tarafa çevirdi. Resulullah bunları yaparken elleri semada, gözlerinden yaşlar akıyor. Ya Rabbi, ben Halid'in yaptığından beriyim. Ben Halid'in yaptığından beriyim. Ben Halid'in yaptığından beriyim diyor. Bir masum bir dünyadır. Bir can bir dünyadır. Bir masumun hayatına kıymak insanlığı katletmek gibidir. Dolayısıyla bu asla tasvip edilemez. Asla onaylanamaz. Savunulacak hiçbir tarafı yoktur. Mazereti bile yoktur. Behemahal en yüksek düzeyde özürse özür, tazminatsa tazminat, gönül almaysa gönül alma, hepsi yapılmalıdır. Zira dost bunu bekler, düşmansa fırsat bekler. Bu ümmetin arasına kan girmemelidir. Bu anlamda kimlerin ne dolaplar çevirdiğini biz bile artık takip edemiyoruz. Ama bu topraklarda o kadar büyük dümen dönüyor ki, o kadar büyük dolap çevriliyor ki, alın Müslüman Türk çocuklarının evlatlarından imana, Allah'a küfredenler çıkarmışlardı. Bunu gördük. Şimdi de Müslüman Kürt çocuklarının evlatlarından Allah'a savaş açanlar, imansızlar çıkardılar. Bunu da gördük. Müslüman Türkler kendi namuslarını temizlesinler. Müslüman Kürtler de kendi namuslarını temizlesinler. Müslüman Türkler kendilerini Allah'tan uzaklaştıracak olanlara bizim sizinle işimiz yok desinler. Müslüman Kürtler de kendilerini Allah'tan uzaklaştıracak olan bu imansızlara bizim sizinle işimiz yok. Siz bizden değilsiniz, biz de sizden değiliz desinler.
Şunu unutmasınlar. Bazı Kürtlerle bazı Türkler sorun çıkarıyor. O sorun olan, sorun çıkaran, birbirini üreten, birbirine ırkçılık mikrobunu aşılayan, aslında al birine vur ötekine olan, biri davulu biri kasnağı olan, biri şiş biri kebap olan, aslında birbirinin devamı olan, dışarıdan birbirine düşmanmış gibi görünen ama gerçekte birbirine can ciğer kuzu sarması olan bu iki kavmin ırkçılarını da necasetten taharet eder gibi necasetten taharet edip yıkayalım ve atalım. Bunu yapmazlarsa, Türkler yapmazlarsa Türkler, Kürtler yapmazsa Kürtler sorumludur. Benim için, benim dilime kavmin adı değdi mi zehirli bir şey değiyor. Benim defterimde ırkçılık, şeytancılıktır. Çünkü ilk ırkçı şeytandır. Onun için ben bir müminin ırkını sormam, merak etmem. Bu anlamda mazlum mu ona bakarım. Yıllar önce bin dokuz yüz doksan üçte Kürt sorununa İslami Çözüm adlı bir tebliğ sunduğum için Mazlum Der'in forumunda mahkemede yargılanıyorum. Hakim döndü bana dedi ki, siz Kayseriliymişsiniz dedi. Yani Türksünüz dedi. Ben bir Türk'ün dedi Kürtleri savunmasını anlayamıyorum dedi. Hakime döndüm dedim ki, ben Kürtleri savunmadım hakim bey. Ben mazlumu savundum. Ve mazlumun ırkını sormam, dinini sormam, milletini sormam, milliyetini sormam. Mazlumu savunmak bize Allah'ın verilmiş bir görevidir. Mümin olmamızın bir icabıdır dedim. Gözüme öyle baktı. Sanki uzaydan gelmiş birinin sözlerini dinler. Vallahi beni anlamadı hakim. Bakışlarından onu çıkardım. Beni anlamadı hakim. Bastı cezayı. Yattık cezayı. Elhamdülillah. Onun için bu, bu bir, bu bir insaniyet meselesidir önce, sonra da İslamiyet meselesidir. İnsanlığımızın gereği neyse onu yapalım, İslamlığımızın gereği neyse onu yapalım. Rabbim kardeşliğimize gölge düşürmesin. Kardeşliğimize gölge düşürenleri kahretsin. Eğer ıslahı mümkünse ıslah etsin. Rabbim bu topraklarda imanın, imanın ağacını kurutmasın inşallah. Kafirleri, düşmanları, zalimleri, hainleri kendi emellerini başlarına yıksın inşallah.